Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bu videomuzda üniversitelerin yazın yani güz dönemi yatay geçiş tarihlerinden bahsedeceğim. Hangi üniversiteler ne zaman kontenjan açacak? Hem merkezi yerleştirme puanı ile yatay geçiş hem de ortalama ile yatay geçiş tarihleri ne zaman, onlardan bahsedeceğim. Tarihlere geçmeden önce kısaca yatay geçişlerden bahsedelim. Bölüm değiştirmek isteyen arkadaşlar bunu MYP ile yani merkezi yerleşme puanı ile yatay geçişle yapmaları gerekmektedir. Burada önemli olan nokta puanınızın tutmasıdır. Eğer o bölüme puanınız tutuyorsa, yerleştiğiniz seneki puanınız o bölüme tutuyorsa merkezi yerleşme puanı ile yatay geçiş yapabilirsiniz. Eğer aynı bölüm farklı üniversiteye geçmek istiyorsanız da bunu ortalama ile ya da kurumlar arası yatay geçişle yapmanız gerekmektedir. Maalesef ortalama ile farklı bölüme geçiş olmamaktadır. Ayrıca yaz dönemi hem lisans hem de ön lisans hem ortalama ile hem de kurumlar arası ve merkezi yerleşme puanı ile yatay geçiş kontenjanları açılacaktır. Tüm üniversiteler kontenjan açacaktır. Ayrıca burada şu önemli hatırlatmayı da yapalım. Burs ve kredi yönetmeliği değişti. Yatay geçiş yapacak arkadaşlar için artık lisanstan lisans bölüme yatay geçiş yaparsanız burs nakil işlemi yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde ön lisans bir bölümden ön lisans bir bölüme yatay geçiş yapacaksanız burs nakil işlemi gerçekleşebilecektir. Ön lisanstan lisans bir bölüme yatay geçiş yaparsanız veya lisans bir bölümden ön lisans bir bölüme yatay geçiş yaparsanız maalesef burs nakil işlemi gerçekleşmeyecektir. Burs veya krediniz varsa nakil işlemi olmayacak ve kesilecektir. Şimdi de gelelim üniversitelerin yatay geçiş tarihlerine. Orta Doğu Teknik Üniversitesi kurumlar arası yani ortalama ile yatay geçiş tarihleri 25 Haziran 9 Temmuz tarihleridir. Merkezi yerleştirme puanı ile yatay geçiş tarihi ise 1 Ağustos'ta başlayacak, 15 Ağustos'ta sona erecektir. Diğer üniversitemiz Gazi Üniversitesi. Gazi Üniversitesi kurum içi kurumlar arası yatay geçiş tarihi 22-26 Temmuz tarihleridir. Bölüm değiştirmek isteyen arkadaşlar merkezi yerleştirme puanı ile yatay geçiş başvurularını 1-15 Ağustos tarihlerinde yapacaklardır. Bu videomuzdaki 3. ve son üniversitemiz Karadeniz Teknik Üniversitesi'dir. Karadeniz Teknik Üniversitesi yatay geçiş tarihleri hem ortalama ile hem de merkezi yerleşme puanı ile yatay geçiş tarihi aynıdır. 1 Ağustos'ta başlayacaktır. 15 Ağustos'ta sona erecektir. Ona dikkat edelim. İkisi de aynı tarihte. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Üniversiteler yatay geçiş tarihlerini açıkladıkça sadece Rehber Hocam YouTube kanalında olacaktır. Tüm üniversitelerin hem ortalama ile hem de merkezi yerleşme puanı ile yatay geçiş tarihleri Rehber Hocam YouTube kanalında olacaktır. Onun için abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca merak ettiğiniz sorular varsa da yorumlara sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.